Merhaba arkadaşlar, benim adım Kaan ve bugünkü dersimizde yapay zekayı, yapay zekanın yapaylığını biraz azaltacağız. Önceki dersimizde e, spawner vesaire yapmıştık sanırım. E, şimdi de yapay zekanın bize belli bir uzaklığa geldiğinde ya da yakınlığa da diyebiliriz. Mesela biz buradayız. Kameramız şurada. Arkadaş şuraya geldiğinde ne bileyim dursun zombi ve bize artık saldırsın ki saldırıyı da farklı bir videoda yapacağım. E, çünkü renderlaması çok uzun sürüyor. Neyse arkadaşlar, ben lafı uzatmayayım ve başlayayım. Kodumuzu açalım. Bunun için ilk önce birkaç şey tanımlayacağız. İlk önce bunu da sileyim. Public yine. E, zaten bütün yapacağımız, yazacağımız her şey public neredeyse. Float, bu da distance olacak. Pardon. Bunu tanımladıktan sonra update'e gelip distance eşittir ee, vector three nokta distance zaten belli. Şimdi parantezi açıyoruz ve içinden A ile B rakamını istiyor. Ve bunlar da vector three olmak zorunda. Yani pozisyon. Bu şöyle olacak. Kendi pozisyonumuz virgül player'ın pozisyonu ki bunu aşağıda tanımladık. Parantezimizi koyuyoruz ve noktalı virgül. Şimdi tel anlatayım. Bu distance şu an e, bizim pozisyonumuzun e, yine uzaklık. Uzaklığımız bizim player olan uzaklığımız. Bu bizim pozisyonumuzu belirleyen şey. Bu da e, player'ı buluyor ve onun pozisyonunu alıyor. Yani player'ın bizim pozisyonumuz ile player'ın pozisyonu arasındaki şeyi herhalde çıkartıyor ve bize distance veriyor. Bunu zaten başlanınca da anlayacaksınız. Bunu yazdık. Şöyle bir şey yapalım. İlk önce bir oyuna girelim. Hatta şu yeni bir scene yapalım. Bunda çok çok zor. İki de spawnlamaya kalkıyor. Hemen e, basit bir sahne yapalım.
Şimdi düşmanımızı koyduk buraya. Gördüğünüz gibi. İş... Evet, o burada distance yazıyor. Şimdi bakalım ne yazacak orada biz oyuna girdiğimizde. Düşmanımıza gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi distance şu an sıfır nokta sekiz bilmem ne bilmem ne bir şey. Ve uzaklaştıkça distance artıyor. Yani uzaklığımız. Ve texture şey şu an havada uçmuyorum aslında. Texture böyle. Ee, evet, neyse yaptık yani sonuçta. Biz şunu şöyle yapacağız. İlk önce bunları alıyoruz. Şöyle. C T R L X deyip atak diye bir, e, yeni bir void yapıyoruz. Ve bunları bu void'in içine yapıştırıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bir distance belirleyeceğiz. Onu nasıl belirleyeceğiz? Şöyle. Şimdi biz bunu şöyle bir geleyim. Biz bu void'i daha update'in içinde tanımlamadığımız için biz oyunu başlattığımızda bu adam bize saldırmayacak. Hiçbir şekilde. Ama biz hala onun bize olan uzaklığını şuradan görebileceğiz. Şimdi bakalım hangi uzaklıkta bize bu adam tokat atmalı. Çok daha abartmayalım. bir nokta sekiz gibi bir uzaklık. Çok içimize bir buçuk, bir buçuk iyi. bir virgül beş beş iyidir aslında. Evet, bir virgül beş beş. Şimdi şuraya e, ne yazalım ilk önce? If yazalım buraya. Distance küçük diyor. Eğer bir virgül beş bir virgül beş beşten daha küçükse, ha bir de şuraya şey tanımlayalım. Public bool, yani ee, evet veya hayır ya da doğru veya yanlış, pardon. Bunun adına da boolean ki bu da diğer bir ismi. Bu, bu ise Java'da mı? Buraya gidelim. Boolean. Buna boolean true olacak. Burada tabi else ise false. Ve tabii ki ben seçtim. Şuraya da onu yazdıralım. Mesela print ile.
Şimdi bakalım ne olacak. Şu an ben şunun olmasını umuyorum. Biz bir buçuğa geldiğimizde bu, bu boolean açılacak. Evet. Gelelim yavaş yavaş. Evet. bir virgül beş virgül bir virgül beş beşin altına geldi, geldiğimiz için bu açıldı. Şimdi ben geri gidersem geri kapanacak. Biz ne istiyoruz? Ee, belirlediğimiz uzaklığa kadar gelsin yani. Yani e, bu olana kadar, pardon, bu false olana kadar üstümüze gelsin. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapalım. Yine bir if yazalım. Yok, e, bunu şöyle yazalım. Bundan küçük olduğunda. Eğer boolean false'sa o zaman üstümüze gelecek. Yani attack function'ı çağıracağız ya da void'ini. Şimdi bakalım ne olacak. Ben de yanlışlıkla Chrome açtım. Bakalım. E, şimdi başlatalım, bakalım ne olacak. Üstümüze geliyor, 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 geliyor. Ve bok duruyor bir buçukta. Evet, durdu. Ha, bir de şunu yapalım. Bu kadar uğraştık bu adamla artık. Ben artık... Ay yeter ha. Tam sonunda. Şöyle bir şey yapalım. Bu false olduğunda ya da evet. Hayır, hayır, bunu şöyle yapalım. Silelim bunu. Zaten biz boolean'i yazdırıyoruz. Silelim bunu. Başlatalım. Gördüğünüz gibi false dediğinde bize sağ... Ne? Bir saniye arkadaşlar.
Şimdi gördüğünüz gibi bize saldıramıyor. Tabii şu ana kadar. Uzaklaştığımızda Terra saldıramıyor olacak ve burada duracak. Şimdi ise artık ikisinden de oluyor nedense. Neyse, bunu hallettik. Şu dönme işini de bir halledelim. Aslında şunu deneyeyim. Ben bunu eğer üç yaparsam ne olur? Test etmek amacıyla. Şu an inspector açalım. Bu hala gelmeye çalışıyor. Çok ayıp. Şöyle yapabiliriz. Yani gördüğünüz gibi distance'ımız üç olduğunda bu da açık oluyor. Demek ki bize saldırabiliyor. Bunu hallettik. Şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Buraya gelelim. Buradaki X rotation'ı sıfırladığımızda artık takla atmayı kesin yani. Bakalım hala aynı bok yapıyor mu? Ben bir gelmiyor. Gel abi gel. Tamam. Anladık ki artık adam gelmeyecek. Durdu. Biz bunu garanti almak için şu an iki diyeyim buna. iki. Burada hallettik. Şimdi bakalım ne olacak. Hızına da yirmi diyelim. Kesin çok fazla bir hız ama. dokuz diyelim. Evet, bu da niye yavaş geliyor? yirmi. Gel daha hızlı gel. Ve evet, durum böyle. Şimdi bunu yaptık. Hazır bir de artık player'ımızın canını da mı yapsam? İlk önce şuraya bakayım. Evet, aslında yapabiliriz. İlk önce kendimize gidelim. Buradan can diyelim. Buraya da player yazalım.
X arkadaşlar. Evet, şimdi açıldı bu. Bunu aşağı indireyim artık ben. Buraya canımızı tanımlayalım. Public float can. Bunu yaptık. Bu derste çok bir şey yapmayacağım. Yani bu derste sadece canımızı azaltsın yeter. Can yüz olsun şu an için. Normal olarak. Ve zombimiz de gitsin. Bu evet. Bu boolean e, açık olduğunda e, şöyle bir şey yapacağız. Yeni bir e, yeni bir şey tanımlayalım. Ne tanımlayacağımız neydi? Evet. Yeni bir tane jump player olsun bunun adı. Jump P diyelim buna da. Bu da e, player'ımızın şeyine eşit olsun. Şey olsun. Bu da jump player olsun. Yani kodumuz. Burada şimdi biz gittik kodu çağırdık. Mı çağırmadık çünkü parantezi unuttuk. Evet, bunu daha önce yapmıştık. Gittik kodumuzu çağırdık şimdi. Can p nokta can eksi eksi. Şimdi bakalım ne oluyor. Ki muhtemelen bayağı bir vuracak ama. Gel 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 gel. Azaltıyor azaltıyor azaltıyor. Vuruş mesafesine gelmediğimizde ben durdurayım arkadaşlar. on yedi. İkincisini kaydetmeye basıyorum ya. Gördüğünüz gibi artık bize belli bir uzaklığa geldiğinde vuruyor. Neyse arkadaşlar, dersi bitireceğim. Video çok uzadı. Hepinize bay bay.